Birkaç tane noktayı nazar. Malumunuz abi Risale-i Nur'da cümleler, kelimeler böyle dikkat ettiğimiz zaman birbiriyle çok münasebetler. İlim dediğimiz ilim terkip ve tahlil demektir. Nasıl yani? Yani ilim hem kelimeleri, cümleleri, paragrafları, atıfları toplaman gerekiyor. İlmin bir parçası bu. Hatırlarsanız Risale-i Nur'da Üstad Hazretleri müteferrik parçalar bir araya gelirse diyor. İlim terkip etmek, hani birleştirmek ve tahlil etmek. Cüzlerini ayırmak. Sayfayı, paragrafı, cümleyi, kelimeyi, onu kelimenin harflerini. Mesela ben çok ders yaptım. Adem dersi yaptım ben. Vücut dersi yaptık değil mi? Cennet dersi, cehennem dersi. Mesela evlilik dersi yaptık. Bir parçası bu. Müteferrik parçaları bir araya gitmek. Bir de tahlil etmek yani abi. İlim, terkip ve tahlil. Bak şimdi maddi olarak da böyle. Doktora gidiyorsun. Diyor ki neyin var söylüyorsun. Diyor ki bir tahlil yap getir diyor. Değil mi? En alt, en aşağıda ne var yani? Bir konuya hakim olmak için İbrahim abi böyle terkip ve tahlil yapmadan konuyu
Cüz'iyattan külliyata çıkmak tabiri değil mi aslında?
cüziyattan külliyata, hani vahidiyet içinde ehadiyet, ehadiyette vahidiyet. Yani cüzden küle gidip külden cüze gelmek. Enfüsi ve afaki. Meseleyi bunu yapabiliyorsan sen o meseleyi anlıyorsun. O meselenin sen alimisin, hafızsın, biraz hakimsen havasısın diyebilirsin yani. Mesela bak buna bir tane örnek yapıyorum ben. Risale-i Nur'da Üstad Hazretleri diyor ki abi, validem gibi ciddi zatlar diyor. Hatırladınız mı? Öyle bir cümle var. Bir valide nasıl ciddi olur? Değil mi? Bak. Bu Tesettür Risalesi'nin sonunda ehli iman, ahiret hemşirelerim olan kadınlar taifesiyle bir muhaveredir diye. Evet. Kadınlar taifesiyle Üstad Hazretleri'nin bir konuşması var. Burada 1, 2, 3 tane nükte anlatılmış. Tamam mı? Evet. Bu 3 tane nükteyi birer cümle özetlediğimiz zaman o özetlemek validenin ciddi olması o. Mesela birinci nüktede diyor ki Allah size şefkat vermiş. Şefkat noktayı nazarından sizi yaratmış. Şefkatinizi yanlış kullanmayın. Çocukları hafız mektebinden alıp paşa mektebine, yani sadece dünyevi ilimlere, dünyevi meşguliyetlere çocuğu Yönlendirmeyin. Bir, şefkatinizi suistimal etmeyin. Bu. İki, daire-i terbiye İslamiye'nin dışına çıkmayın. Çıkarsan bu asırda sizi ifsad eden komiteler var diyor. Sizi bozmaya çalışan. Genç kızları bozmaya çalışan, kadınları bozmaya çalışan. Bunu hem şu anda internetler, sosyal medya dedikleri şeyle yapıyorlar. Basın yayın yoluyla hem gıda yoluyla yapıyorlar abi. Bunu yapanlar, başka bir derste biz bunu yapmıştık. Yapanlar Yecüc ve Mecüc abi. Yecüc ve Mecüc anarşistler komitesi. Yani kural kaide tanımayan Yecüc Mecüc. Hem maddi hem manevi. Şimdi ikinci nükte bu. Üstad Hazretleri Nisa taifesine diyor ki daire-i terbiye İslamiye'nin dışına çıkmayın. Çıkarsa <laughs> o zaman hadi gününü görürsün.
Çıkarsa çıkmış olursa.
Çıkarsan çıkmış olursun. Üçüncü nükte abi. Bütün lezzetinizi ve zevkinizi, yani ben hiç mi lezzet alamayacağım, zevk almayacağım? Daire-i terbiye İslamiye dışında. Bütün lezzet ve zevke kâfi. Yani bütün lezzetini ve zevkini çocuğunda arayabilirsin. Çocuğunla masumane eğlence, güzel sinemadan daha lezzetlidir. Bakın bu söyledikleri asır itibariyle değil mi? O kadar zor ki bir Nisa taifesinden birisi. Neden? Çünkü fıtratını izahat ederken Üstad Hazretleri cemalin mazharı olduğunu, değil mi? Fıtratında değişik özellikleri olduğunu, bunlar şimdi asır itibariyle istifade etmek istiyor, lezzetlenmek istiyor, zevklenmek istiyor. Ondan sonra yani hakikaten zor. Sen diyor bütün lezzetini, zevkini çocuğunda arayabilirsin diyor yani.
O cemalı çocuğuna yansıtması gerekiyor.
3 tane İbrahim abi. Evet. Yani validem gibi ciddi zat ne demek? Bir, bütün lezzet, bir, Allah size şefkat vermiş. O şefkati yanlış kullanmayın. Çocukları sadece dünyevi ilimlere teşvik etmeyin dünyaya. Yoksa çocuk sizden davacı olur. İki, bütün daire-i terbiye İslamiye dışına çıkmayın. Üç, bütün lezzetini ve zevkinizi çocukla arayın diyor. Bir valide nasıl ciddi olur? Mehmet abi. Bu.
Üç şeyde bulursa.
Bak işte ilim bu abi, ilim. Hem terkip etmek hem tahlil etmek. Bunun dışındaki ders yaparken anamı tanıyor musun, babamı tanıyor musun, Hızır'ı tanıyor musun? Abi bunlar olmaz yani. Risale-i dersi Risale'den istifade edeceksin. Cümleleri, kelimeleri, paragrafları tahlil edeceksin, terkip edeceksin. Toplayacaksın, dağıtacaksın, toplayacaksın. İlim bu abi işte yani.
İlimlerin şahı, padişahı Risale-i Nur yani. Bu iman ilmi yani. Öyle değil mi? Bak. Validem ki ciddi zatlar diyor. Buradan bak başka bir yere atıf yapıyor. Külliyatın her yeriyle münasebeti var. Bak, daha önce bunu çok izahat yaptık. Mesela buyurun abi.
Mesela bu meseleyle ilgili mesela müteaddit yerlerde hani alakalı yerler var. Gençlik rehberinde var, hanımlar rehberinde var, lemalarda var, Hutbe-i Şamiye'de var. Yani onlar komplesini geneline baktığın zaman konu daha genişleniyor, künhüne vakıf oluyorsun.
Çok güzel abi. Bak ben şimdi mesela bak kendimce çok alakalı gördüğüm, alakalı alakasız bir yere bağlıyorum bak. Hani validem gibi ciddi zatlar. Bir annenin ciddi olup olmamasını Risale-i Nur'dan bak tahkik ediyorum. Hani evlenirken karşı taraf hani acaba ciddi mi benle ciddi değil mi? Ciddi misin diyor ya. Bak validem gibi ciddi zatlar. Bu tarz bir kadınla buna yaklaşık evlenebilirsin. Şimdi benim evliliğim semavi midir yoksa arzi midir? Peygamberimizde ayet gelmiş zevvecnâkehe. Bu 7. mektupla münasebet kuruyorum şimdi. Cenab-ı Hak Peygamberimize diyor ki biz onu sana nikahladık diyor. Hazreti Zeynep'le Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nikahını Allah kıymış. Değil mi? Bu ayet olduğu için ayetin cüziyat ve külliyatında meratipleri var. Benim nikahım semavi midir değil midir abi? Bak, bağlıyorum, münasebet kuruyorum. O ciddiyetle nazım yapıyorum. Peki bunu ben nerede bileceğim? Bu 7. mektup dersini çok uzun uzun yaptık. Nereden bulacağım? Bak, münasebet kurduğum için bağlıyorum. Burada diyor ki harareti gariziye tevakkufu hengamında ve hevesat-ı nefsiyenin sükuneti zamanında kesreti izdivaç ve tezevvücatı bizzarı ve bilbedahe nefsani olmadığını ve başka ehemmiyetli hikmetlere müstenid olduğunu zerre kadar insafı olana ispat eder bir hüccettir. Yani burada 2-3 tane saydı. Senin nikahında evlenirken evet hevesatı, harareti garizenin müdahalesi var mı? Ve hevesatı nefsaniye karışmış mı? O zaman diyebilirsin ki benim nikahım semavidir veya arzidir. Peygamberimiz diyor ki 4 şeyden dolayı nikah yapın. Değil mi? Sayıyor. Sen diyor dinini seç. Öyle değil mi abi? Diğerlerini seçtiğin zaman abi sen tokat yiyorsun. Bak Hazreti Zeynep daha önce hatırlarsan bak şu cümleyi izahat yapmıştım ben. Hazreti Zeyd izzetli zevcesini kendine manem küfüv bulmadığı için. Bu izzeti değil mi? İzahat yapıyor. Hazreti Zeynep'te başka bir ahlak var. Neymiş abi? Alimler 2-3 tane sayıyor. Bir tanesi mesela Hazreti Zeynep Hazreti Zeyd ile evlenmek istemiyor.
Fakat diyorlar ki sen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam istiyor. Ben diyor ona artık söz söyleyemem. Kabul ediyor. İzzetin birisi yani peygamber ona bununla evlen dediği için evet, kendi istemediği halde peygamber istediği için İzzet'in biri bu. İzzetli zevcesini diyor abi. Onda başka bir izzet var. Diğerlerinde kadınlarda olmayan. İki, bir gün mescide geliyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bakıyor da mescitte bir ip var. Ondan sonra diyorlar bu ip ne? İşte Hazreti Zeynep diyorlar namaz kılarken o kadar namaz kılıyormuş ki abi o ipe tutunarak. Bir rivayete göre de cömertliği. Evet. Yani kendisi ticaret yapıp onu sürekli tasadduk edermiş. Bak izzetli, o izzet neden gelmiş? Bundan. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nikahında bu kanuniyet var. Evet. Ciddiyet. Bir kadın ciddi mi değil mi? Senin nikahın semavi mi değil mi? Abi bak oradan geliyoruz. Bu cümleden bakıyor. Yani hevesat-ı nefsaniye ve harareti gariziye başka bir esbab müdahale ettiyse abi senin nikahın semavi bir nikah. Ve sen başka bir şey için değil de ahiret için değil mi? İnsanın dünyaya gönderilmiş hikmeti ve gayesi o. Evlilikte ona şey yapıyor. Bunlar karıştıysa o zaman senin nikahın arzi bir nikah. O nikahta senin huzurlu olmana, mutlu olmana, çoluk çocuğundan istifade etmene, hayrını görmeye şey yok.
Evet.
İzin yok. Çünkü Peygamberimiz diyor. Sen dinini seç diyor. Bak burada harareti gariziye diyor ya. Hevesatın başka bir şey karışıyor. Başka bir şey karışınca o zaman senin evliliğin ciddiyetsiz bir evlilik. Belki kadın ciddiyetli ama sen ciddi. Veya erkek ciddiyetli. Sen ciddiyetsizsin.
Her iki tarafa bakan da vecihleri var. Kastamonu 265'te böyle bir yer vardı burayı galiba.
Evet abi.
Bilirsin burayı. Diyor, sual diyor, bazı mütedeyyin zattan diyor, dünyadar haremleri yüzünden ziyade sıkıntı çekmeleri nedendir?
Evet.
Bu havalede bu neviden hadiseler çoktur. O mütedeyyin zatlar diyanetlerinin müktezası böyle serbestiyeti nisvan zamanında öyle serbest kadınların vasıtasıyla dünyaya girişmeleri hatalarından o kadınlar eliyle tokat yemelerine kadar müsaade etti.
Bak burada da münasebet kurarız. Abi bu evlilik meselesi bu zamanda umumi bir belva olmuş. İstifade eden hakikaten üstadımız diyor ki evlilik o kişinin hususi bir cennetidir. Şu anda tamamen cehenneme dönmüş. Tamamen. Cennet olmayınca tam tersi. Cehennem yani. Esbabından birisi işte bu. Nazara vermek istediğim buydu. Bu meselelerden dolayı ciddiyetsiz biriyle olduğu için abi bu iş başka şeyler karıştığı için Peygamberimiz uyarıyor seni. Bak hatırlarsanız abi bizim bir vakıf abimiz bu evlilik meselesini tarif etmişti, anlatmıştı. Bu zamanki evliliği. Mesela bu zamandaki kimseler. Bu hem Nisa taifesinden olur, hem erkek taifesinden olur.
Bununla bakışmış, bununla görüşmüş, bununla tanışmış, bununla nişanlanmış, bununla evlenmiş. Maalesef yani affedersin çocuk bundan olmuş. Öyle değil mi? Maalesef evliliği tarif ederken şu andaki evlilik abi yani sünnet-i seniyyenin dışına çıktığın zaman abi senin huzurlu, mutlu olmanın bir gram hakkın yok senin yani. Kendi elinde tokat yiyorsun. Ve senin evliliğin bak külliyat bizim mesleğimiz abi hakikat mesleği. Hakikati anlatıyorum ben ya. Öyle değil mi? Bu meleklerin gıdası, zikri fikri bu abi. Öyle değil mi? Hakikati insani bu yani. Ben tutup şimdi ben ilahiyat mezunuyum. Tutup da şimdi evlilikle, efendim nikahla alakalı ayetleri, hadisleri mi söyleyeyim? Maalesef millet böyle yapıyor. Senin hakikati yok ortada yani. Madem ayet, hadisler böyle güzellikleri anlatıyor. Nerede abi bu? Neden? Nefis karışıyor. Heva karışıyor. Evet. Ondan sonra başka şeyler karışıyor. Bak Hazreti Zeynep kendi istemediği halde, peygamber istediği halde evlenmiş yani. İzzetli demesinin bir tane manası o yani.
Kadınlar erkek olmuş, erkekler kadın olmuş.
Abi iş şu an Allah yardım etsin ümmeti Muhammed'e.
Yani aslında evlilik akitleşmedir. Yani baştan anlaşıyorsun yani.
Evet.
O yüzden bazı şeylerde hani oturup konuşmak gerekiyor yani. Bak benim tarz hayatım şu, ben şu şu sebepten dolayı evleniyorum.
Evet.
Şu şu şartlar, şunlar şunlar benim kırmızı çizgilerimdir.
Abi sen konuşman şey yapmıyor. Başka şeyler müdahale ediyor.
Evet.
Sünnet-i seniyeden taviz verdiğin için, hakikatlerden taviz verdiğin için gerçekleşme sebebi o. Sen hiçbir şekilde mesela şimdi ehli dünya mantık evliliği diyor. Hristiyanlara göre mantıksızlıkla evlilik yani. Sen dünyaya niçin geldin? Ahireti kazanmaya geldin, öyle değil mi? Ahireti kazanacağın biriyle evleneceğine, evet. Güya mantık evliliği yapıyor onlarca yani. Başka bir şeyi nazara alıyor. Abi sen cehennemi satın alıyorsun ya o tercihle. Bu çok korkunç bir şey yani. Ve mesela hilafet gelecek, nübüvvet gelecek, şeriat gelecek, külliyatta çok müjdeler var. Ya abi nesil yetişmiyor. Bak daha enteresan bir şey söyleyeyim. Hani üstadımız diyor ya, sen dua edersin. Değil mi? Erkek evlat istersin. Cenab-ı Hak Hazreti Meryem gibi sana bir kız çocuğu verir diye. Abi bu gerçek biliyor musun? O duayı yapan ayetlerde mesela Kur'an'da Ali İmran suresi var. Hazreti Meryem babası o duayı yapıyor. Diyor ki Allah'ım bana bir erkek evladı ver. Bunun bütün işlerini ben göreceğim. Sadece sana ibadet etsin. Cenab-ı Hak duasını kabul ediyor. Kız çocuk veriyor. Şaşırıyor.
Onun istediği erkek çocuğu Hazreti Meryem, Hazreti İsa'yı doğuruyor. Alimler diyorlar ki bakın dindar bir çocuğu. Evet, Allah'a ibadet edecek, marifet, muhabbet değil mi? Oralarda dolaşacak yani. Dindar bir kadın yetiştirir. O yüzden Cenab-ı Hak önce İmran'ın duasını kabul ediyor, Hazreti İmran'ın. Önce kızı veriyor. Evet, onun istediği erkek evladı o kız doğuruyor. Aynı duayı abi Peygamberimiz yapmış.
Çok ince bir ayrıntı bu.
Çünkü ayetten birinci derecede muhatap Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. O da diyor, dua etmiş Peygamberimiz. Cenab-ı Hak kimi veriyor? Hazreti Fatma'yı veriyor. Evet. Onun istediği erkek evladı Hasan Hüseyin Efendimiz. Hazreti Fatma doğuruyor, öyle değil mi? Nesli oradan devam ediyor.
Hacer ile İsmail'i veriyor.
Şimdi ciddi bize bak, valide ciddi olursa evet. Ondan sonra söyledik. Dindar olursa, dindar bir kadın, ciddi bir kadın diyelim bizim hakikatlara göre. Ciddi bir kadın dindar bir çocuğu yetiştirir. Kadın ciddiyetsiz nasıl yetiştirecek onu?
Mesela bunu şeye de bağlayabilirsin. Ahir zamana diyor yaşlı dindar kadınların dinine ittiba edin mi diyor.
Evet.
Öyle bir hani hadis var ya Risale'de o öyle işliyor Üstad Hazretleri.
Toparlarsak ilimlerin şahı, padişahı iman ilmidir. Risale-i Nur'da bu ilim üzerine test edilmiştir. İlim terkip etmek ve tahlil etmektir. Parçalara ayırmak ve toplamaktır. Bak ben şimdi bir tane örnek olarak söyleyeyim. Topluyorum parça. İlim bu abi. Mesela ben şimdi Adem dersi yaptık değil mi? Günlerce sürdü abi Adem. Ne demek? Adem lügata baktığı zaman yokluk. Mutlak yokluk yok ki yani. <clears throat> Öyle değil mi? Allah'a bakan Adem, kainata bakan Adem, insana bakan Adem. İnsana bakan Adem neydi? Vücudunda Adem, Adem'inde vücut vardı. Bir tercih yaptın. O tercihte görüneyim, bilineyim varsa vücutta Adem'e gidiyorsun, yokluğa. Adem vücut dairelerinden mahrum kalmak. Yokluk yok yani. Ama öyle bir iş yaptın ki seninle Allah arasında kaldı. Öyle gittin ahirete. Adem'in de vücut dediği bu yani. Evet. Bu insana bakan için söylüyorum. Bunun Allah'a bakan tarafı var. Kainata bakan tarafı var. Hülasa abi ilim demek bu. Risale'nin dairesine kanaat etmek lazım. Bu şekilde derslere çalışmak. Ondan sonra sohbetlerimizi, ondan sonra noktayı nazarımızı yaparken bu tarz yapılsa ve üstadın da tavsiye ettiği ve uyguladığı bu yani. Risale'deki kutsiyetin böyle gözükeceğini düşünüyorum abi. Burada durayım ben. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.